Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Ey yüce Rabbim! Gece ve gündüz hiç gevşeklik göstermeden seni tesbih eden, senin kendilerine emrettiğin hususlarda hiç isyan etmeyen, emrolundukları her şeyi yerine getiren mukarrebin makamındaki meleklere ve bütün meleklerine salat eyle. Ya Rabbi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e arşının ağırlığı kadar, rızanın ulaştığı makam kadar, kelimelerin adedi ve rahmetinin sonsuzluğu kadar salat eyle. Ey yüce Rabbimiz! Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun âline, zevcelerine ve zürriyetine salat eyle. Ona, âline, zevcelerine, zürriyetine, Efendimiz İbrahim aleyhisselama ve onun âline salat ettiğin ve bereket ihsan ettiğin gibi bereket ihsan eyle. Şüphesiz sen methedilmeye layık azamet ve şeref sahibisin Rabbim. Allah'ım, bizim adımıza, Nebimiz, şefaatçimiz ve sevgilimize en faziletli salat ve selamı ulaştır. Onu pek yüce olan makamı Mahmud'a ulaştır. Ona cennetteki vesile makamını lütfet. Bütün Nebi, Resul, şehit, Sıddık ve salihlerin bulunduğu yüce makamda kendisine vaat ettiğin fazilet ve yüksek dereceyi nasip eyle. Ya Rabbi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e hiç eksilmeyen ve peş peşe devam eden salatla salat eyle. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun âline, şimşek parladığı, güneş doğduğu, gece karanlığı kapladığı ve yağmur bulutlarından damlalar yere düştüğü müddetçe salat eyle.
Ya Rabbi, Efendimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, onun ailesine, gökyüzü ve yerin arasındaki ve yıldızların arasındaki boşluk dolusunca, gökyüzünün yıldızları misali yağmur taneleri ve çakıl taşları sayısınca salat eyle. Ya Rabbi, Efendimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ve onun âline sevabı sayılamayan, hesabı yapılamayan salatla salat eyle. Ey yedi kat semanın ve arş-ı azimin Rabbi olan Allah'ım! Ey bizim Rabbimiz ve her şeyin Rabbi olan Allah'ım! Ey Tevrat'ı, İncil'i, Zebur'u ve Furkan'ı indiren Allah'ım! Ey tohumları ve taneleri çatlatıp yaran Allah'ım! Yarıp da onları gelişme yoluna koyan Allah'ım! Perçemini yedi kudretinde tuttuğun her canlının şerrinden sana sığınıyoruz. Şüphesiz ki Rabbim dosdoğru bir yol üzerindedir. Ey yüce Rabbim! Evvel sensin. Senden önce hiçbir şey yoktu. Ahir sensin. Fena ve ademden münezzehsin. Nihayette bütün varlık fena bulacak ve yine bir tek sen kalacaksın. Zahir sensin. Senden daha vazı, ayan beyan bir hakikat yok. Her şeyin ötesinde, ötelerin de ötesinde, kainatın ve hadiselerin biricik merciği batın da yine sensin Allah'ım. Kereminden dileniyoruz. Ne olur, üzerimizdeki borçları ödemeye bizi muvaffak eyle ve bizi yoksullukla imtihan etme. Ya Rabbi, senden haşyet ve saygıyla dolu bir kalp dileniyoruz. İmanı daimi dileniyoruz. İlmin faydalı olanını istiyoruz. Sadık bir yakin dileniyoruz.
Dost doğru olan, sapasağlam olan bir dini hayat dileniyoruz. Her beladan afiyet dileniyoruz. Afiyetini tamamlamanı dileniyoruz. O afiyetin devamını dileniyoruz. Senin afiyet nimetine karşı gönüllerimizi şükür hisleriyle ve şükran hisleriyle doldurmanı dileniyoruz. Ya Rabbi, Allah'ım, dünyada ve ahirette senden gönül zenginliği dileniyoruz. Göz tokluğu dileniyoruz. Afiyet dileniyoruz. Ey gizli olanları bilen, sırları bilen, dereceleri yükselten Allah'ım! Arşın sahibi olan, dilediği kullarına büyük buluşma gününün dehşetini tebliğ için ruhu indiren Yüce Allah'ım! O aynı zamanda günahları bağışlar, tevbeleri kabul buyurur ama cezalandırması da çetin olup, lütuf ve ihsanı pek geniştir. Ondan başka ilah yoktur. Dönüş yalnız O'na olacaktır. Ey dalalet içindekileri ve başkalarını dalalete sürükleyenleri hidayetle buluşturan! Ey günahkarlara rahmetiyle yaklaşan Rabbim! Sürçerek kusur işleyenlerin kusurlarını affeden Yüce Allah'ım! Büyük tehlikelerle karşı karşıya olan biz kullarına ve bütün Müslümanlara rahmetinle muamele et ne olur. En büyük nimetlerinle şerefyab eylediğin nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihler gibi bizi de senin nezdinde her zaman diri olan ve rızıklarınla serfiraz kılınan kullarından eyle. Ey Gani, Hamid, Mübdi, Muid, Rahim ve Vedud olan Rabbim! Helal kıldıklarınla bizi haram saydıklarından müstağni kıl. Gönlümüze kulluğun tadını duyur ve masiyetlere girmeyi bize çirkin göster. Fazlu ihsanda bulun bizlere ve bizi senden başkalarına muhtaç etme ne olur.
Ya Rabbi, hakkı hak bilip ona uymayı, batılı da batıl bilip ondan uzak durmayı bizlere nasip eyle. Allah'ım, bizi ne kendimize, ne nefsimizin hevasına, ne de bir başkasına, ne göz açıp kapayıncaya kadar, ne de ondan daha kısa bir süre için terk etme ne olur. Her zaman bizi koruyup gözet. Nusretinle, inayetinle her daim bizim yanımızda ol. Ya Rabbi, bizleri, anne babalarımızı, kardeşlerimizi, içinde yaşadığımız toplumu ve milletimizi, sevdiklerimizi, akrabalarımızı, hocalarımızı, bize hayır dualarda bulunanları, hayır dua tavsiye edenleri, duaların hakikatini öğretenleri, dualarımızdan bereket umanları mağfiret buyur. Sen sübhansın, sen sultansın. Ey doğurmamış ve doğmamış, hiçbir şeyde kendisine denk olmamış yüceler yücesi Rabbimiz. Ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbimiz! Rahmetine dehalet ediyoruz ve senden yakarışlarımızı nezd-i uluhiyetinde kabul buyurmanı dileniyoruz. Ey yüceler yücesi Allah'ım! Evvelkiler içerisinde Efendimiz, Peygamberimiz, sevgilimiz Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselama salat ve selam eyle. Sonrakiler içerisinde Efendimiz, Peygamberimiz, sevgilimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam eyle. Efendimiz, Peygamberimiz, sevgilimiz Hazreti Muhammed'e her vakit ve her an salat ve selam eyle. Efendimiz, Peygamberimiz, sevgilimiz Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselama mele-i âlâda kıyamet gününe kadar salat ve selam eyle. Efendimiz, Peygamberimiz, sevgilimiz Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselama, bütün enbiya ve mürseline, melaike-i mukarrebine, gök ve yer ehli içinde sana kulluk tasmasını boyunlarında şerefle taşıyanlara salat ve selam eyle.
Allah'ım, sevgilimizin, o insanlığın iftihar tablosunun bütün ashabından da razı ve hoşnut ol. Ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Bizi sen yarattın. Biz senin kulunuz ve gücümüz yettiğince sana olan ahdimize ve vaadimize bağlıyız. İşlediklerimizin şerrinden sana sığınırız. Üzerimizdeki nimetlerini itiraf ederiz. Günahlarımızı ikrar ederiz. Bizi bağışla ey Gaffar Rabbimiz. Zira günahları sadece, sadece sen bağışlarsın. Rabbim, Allah'ım, sen yüceler yücesisin. Senin kudretin sonsuz. Rabbim, sen mutlak izzet sahibisin. Kulların üstünde hükmünü yürütürsün. Mutlak hükümransın. Sabredenleri mutlaka mağfiretinle mükafatlandırırsın. Senin anman pek farklıdır bize. Senin anman pek büyüktür. Sen ne güzel koruyucusun. Sen ne güzel takdir edensin. Ya Rabbi, bahşettiğin nimetlerin eksilmesinden sana sığınırız. Ya Rabbi, bilerek şirke girmekten sana sığınırız. Ya Rabbi, bilmediklerimizden dolayı da mağfiretini dileniriz. Sen en gizli şeyleri de, gaybları da bilirsin. Allamul guyubsun. Estağfirullahel azim. Yüce Allah'ım bizi bağışla. Estağfirullahel azim. Yüce Allah'ım bizi bağışla. Estağfirullahel azim. Yüce Allah'ım bizi bağışla. Kasıtlı olarak yahut hatayla, açıktan yahut gizlice işlediğimiz bütün günahlarımızdan dolayı bizi bağışla Allah'ım ne olur. Bildiğimiz veya bilmediğimiz bütün günahlarımızdan dolayı senin tevbe kurnalarına sığınıyoruz ve bizleri yarlamanı diliyoruz.
Gerçek havl ve kuvvet yalnız sana aittir ve yalnız senin lütfunladır. Kullarına vazifelerini yerine getirmeleri ve günahlardan uzak durmaları için lazım olan gücü sen verirsin Rabbim. Senin olmasını dilediğin olur. Bir şeyin olmamasını dilersen o şey olmaz. Biliriz ki Allah'ın her şeye gücü yeter ve O ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Allah en güzel şekilde koruyandır ve O merhametliler merhametlisidir. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun tertemiz ehline, kerem ve iyilik abideleri olan ashabına salatı ve selam eyle. Bütün hamd ve senalar yalnız sana mahsustur. Estağfirullahel azim. Allah'ım beni bağışla. Estağfirullahel azim. Allah'ım beni bağışla. Estağfirullahel azim. Allah'ım beni bağışla. Estağfirullahel azim. Allah'ım bağışla bizi. Estağfirullahel azim. Allah'ım bağışla bizi. Estağfirullahel azim. Allah'ım bağışla bizi. Amin.